Fenerbahçe'nin inanılmaz yenilmezlik serisi.
Merhaba F. Boss taraftarları.
Bugün takımımızın 6 maçtır yenilmeyen mükemmel mücadelesinden bahsedeceğiz.
Son turda ise F. Boss, evinde Kayserispor'u Michy Batshuayi, Alexander Djiku ve Çağlar Söyüncü'nün golleriyle 3-0 yenerek şık bir performans sergiledi.
Takımın bu harika aşamasını ve sonraki maçlarda neler bekleyebileceğimizi analiz edelim. Hiçbir içeriği kaçırmamak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın.
Hadi gidelim.
Fenerbahçe parlak bir dönemden geçiyor ve üst üste 6 maçtır yenilgisiz çıkıyor. Bu da takımın tutarlılığını ve iyi çalıştığını gösteriyor. Bu galibiyet serisi sadece oyuncuların bireysel yeteneklerinin bir yansıması değil, aynı zamanda antrenör Jorge Jesus'un uyguladığı başarılı stratejinin de bir yansıması. Takım hem savunmada hem de hücumda etkili, dinamik bir futbol sergiledi ve sonuçlar da bunu kanıtlıyor. Ülker Stadı'na oynanan son karşılaşmayı ise Kayserispor'la karşı karşıya gelen Fenerbahçe, skoru takımın en skorer isimlerinden Michy Batshuayi'nin açmasıyla 3-0 kazandı. İkinci golü ise savunma becerisinin yanı sıra hücumda da fırsatçılık sergileyen Alexander Djiku'ku kaydetti. Zaferi gösterişli bir şekilde tamamlayan bir diğer savunma oyuncusu Çağlar Söyüncü'nün 3. golü atması, takımın çok yönlülüğünü ve her fırsattan yararlanma yeteneğini ortaya koydu. Michy Batshuayi, Fenerbahçe'nin hücumunda önemli bir rol oynadı. Bitiricilik yeteneği ve rakip ceza sahasındaki sürekli varlığıyla bu sezon takımın ana isimlerinden biri haline geldi. Alexander Djiku'ku ve Çağlar Söyüncü de önemli roller oynadılar. Sadece savunmayı korumakla kalmadılar. Aynı zamanda önemli gollere de katkıda bulundular ki bu, her takım için önemli bir farktır. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve tüm bildirimlerden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Fenerbahçe ve dünya futboluyla ilgili tüm haberlerden haberdar olmak için beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.